Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel sabahlar diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. LUNC tarafı, U S D C tarafını inceleyeceğiz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Terra'nın yeni C E O'su Chris Amani Luna tarafına güzel bir teklif yaptığını dile getirdi. E, Luna tarafında tabii ki de LUNC tarafında değil. E, topluluğun yarısı bu teklifi onaylıyor gibi, yarısı da neden LUNC'u yine bir köşeye attınız gibi bir tutum sergiliyor. Detayları inceleyeceğiz tabii ki de. Daha fazla, e, gelişme de var. Onları da aktaracağım sizlere. F E D üyelerinden gelen, e, F E D üyelerinden gelen konuşmalar var. Onları da aktaracağız. Güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor inşallah. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalımıza abone olup like atmanız. Bir de hatırlatma yapalım. Videoda bahsettiklerimizin hiçbiri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, bir de U S D T madencilik tanıtım yapalım. Şimdi bizler detaylı videosunu çektik. Kayıt linki ve detaylı videosu aşağı açıklamalarda ve yorumlarda. Kaydı olarak bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz V I P birden V I P ona kadar giden, e, seçenekler var. Herhangi bir seçeneği tabii ki de satın alarak burada günlük gelir sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, V I P beş satın aldığınızda günlük iki yüz on beş dolar alıyorken V I P altı satın aldığınızda günlük dört yüz elli dolar alıyorsunuz. Ana paranızı kısa bir sürede çıkarttıktan sonra da tabii ki de karlarınızı fazla fazla çekiyorsunuz. Yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış diyelim ve hızlıca videoya geçelim. Öncelikle şu Chris Amani'nin yeni teklifiyle başlayalım. Terra Agora, e, sayfasında ma-, e, makale olarak paylaştı. Uzun uzun okuyup sizleri de sıkmayacağım. Burada bir özet şeklinde Terra Haber portalının, e, özeti var. Kendisine teşekkür ederiz. Terra C E O'su Chris Amani, Luna ile ilgili önemli bir, e, öneri, e, içeren teklif yaptı. Teklifin özeti Luna'yı ayağa kaldırmak ve üzerindeki satış baskısını azaltmak. C E O'nun anlaması gereken şey LUNC ve U S D C'ye sahip çıkılmaz ise Luna'ya yatırımcılar güvenmeyecek. Terra Classic zinciri ayağa kaldırılmalı. Terra Luna iki nokta sıfırda Terra Classic zinciri ile birlikte yol almalı. LUNC'ta verilecek güven ve yapıcı açıklamalar Luna, LUNC ve U S D C'nin fiyatını muazzam olumlu bir şekilde etkileyecektir. Şimdi bizler hep, e, bu açıklamalara yönelik şunları söyledik. Bizler de böyle düşünüyoruz. Yani LUNC çöken, asıl çöken coin'e güven tekrardan gelmezse kimsenin ne Luna'ya ne de stabil coin U S D C'ye güven olmayacaktır. Ee, burada, e, yeni C E O'nun da bir anda çıkıp Luna'yı güzelleme yapması, Luna'ya yeni teklifler çıkarması kafamızda biraz soru işareti yaratmadı değil. Çünkü yeni C E O bildiğiniz üzere LUNC üzerinde de çok önemli teklifler gel-, getirmişti zamanında. Hani, e, dönüyor dolaşıyor yine, e, bütün olaylar Luna'ya dönüyor arkadaşlar. Yani burada Chris Amani olsun, Will Chain olsun zamanında yaptı bunu. E, İsimler değiş, değişiyor ama teklifler hep aynı. Luna başta olmak üzere e, güzelleme yapılıyor. Luna'nın üzerinden ilerlenmek isteniyor maalesef ki ama LUNC düzelmeden ne Luna ne de U S D C düzelecek, bunu anlamıyorlar maalesef ki. Öte yandan sekiz milyon U S D C'nin kara listeye alınması oylamasında son bir gün yüzde on altı evet oyu, yüzde on üç hayır oyu, veto ile hayır da var. Bu oylama muhtemelen geçmeyecek gibi duruyor. Yarın tam anlamıyla bitecek. Yarın bunu bakacağız. Kara listeye alınacak mı, alınmayacak mı? U S D C arzı çıkartılacak mı, çıkartılmayacak mı dolaşımdan? Hepsini göreceğiz arkadaşlar. E, CoinMarketCap verilerinde de son yirmi dört saatte düşüşü fırsat bilip yüzde seksen bir, e, yüzde seksen bir volüm artışı gerçekleşti. Yani bu düşüşü biraz fırsat bilip buralardan toplayan, e, yatırımcı sayısı fazla, bilginiz olsun. LUNC tarafında. E, onun haricinde e, Fed üyelerinden açıklamalar geldi dedik. Fed üyelerinden açıklamaları sizlere aktaralım. Fed üyesi Bowman'dan e, faizlerin daha da yükselmesi gerekebilir. Düzenleyici reform finans, e, finansal istikrar riskini doğurabilir demiş. Yani e, Fed üyeleri genel yorumları şu şekilde. Fed'in faiz artırımına gideceği yönünde. Yani bu ayki Fed toplantısında bir faiz artırımı olursa şaşırmayın arkadaşlar. Ve son olarak Yoyodex'in haberi, e, son yirmi dört saatte kaldıraçlı işlemlerde kırk dört e, milyon dolar long, yedi milyon short pozisyonu likit edildi. E, bu da zaten e, Bitcoin'in düşüşünü açıkça ortaya koyuyor. E, burada kırk dört milyon dolar long pozisyonunun likit edilmesiyle birlikte. E, tabii ki de piyasa biraz sıkıcı dedik. E, sıkıcı olmaya devam ediyor. Biraz daha böyle devam edecekmiş gibi de duruyor ama elimizden geldiğince gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerden de ricamız abone olup like atmanız. Aşağıda bulunan linkleri inceleyebilirsiniz. Günlük dolar kazanmak isteyen dostlarım varsa linkler aşağıda, nasıl yapılır detaylı inceleme videosu aşağıda. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.